Günaydın. Şu an metroda Esma'yı bekliyorum. Esma'nın gelmesini bekliyorum. Hep Esma'yı ben bekletiyordum. Şimdi ben bekliyorum. Ha, geldi. Burada tişörtüm nasıl? My Hero Academia. Utanmadın mı bekletmek? Söyle, cevap ver. Cevap ver. Veremiyor işte. Evet, Azra Sönmez'le röportajımıza hoş geldiniz. Azra, telefonu bırak biraz. Bağımlı olmuşsun.
Evet, Azra telefon bağımlısı.
Evet Azra, cevap ver. 11. sınıf olmak nasıl bir duygu?
Eskiden telefonu bozukken bu kadar oynamıyordun. Basmıyor basmıyor diye telefon çıkarmıyordun.
Aynen ya. iPhone'a geçince bir şey oldu bunun.
Evet.
Bağımlı oldu bu. Cevap ver. 11. sınıf olmak nasıl bir duygu?
Durmadan çık.
Ya biraz uzun konuş. Video kısa mı olsun?
Allah, normalde 12 olacaktık, o yüzden üzgünüm ama.
Ya evet, sanki ben şu an mezuna kalmış gibi hissediyorum kendimi.
Ama mezuna kalmadınız. İspanyolca öğrendiniz. Biraz örnek olun hazırlık okumak isteyenlere.
Öyle.
Hola mi amor. <laughs> ¿Cómo estás? Gülşah.
Ben buna abone olacaktım.
Evet, dinliyorum.
Artık olmayacağım.
Niye?
İçinde bilimden çok reklam var.
Evet, biraz reklam dolu. Ama onlar da reklamdan para kazanıyorlar. Yapacak bir şey yok.
O zaman ben TÜBİTAK'a, TÜBİTAK.
Abi TÜBİTAK'a da bak, buna da bak, hangisi?
Bana sponsor ol.
<laughs> Aynen kanka. Hemen şu an sponsor oldular.
TÜBİTAK'ın şeyine girdim, kendi sitesine. Ay, kendi sitesine diyorum. Google'dan baktım. 7 lira gözüküyor dergileri. Trendyol'a giriyorum 13 lira. İki katına veriyorlar. Oldu canım, almıyorum. Ben de bakmasam Google'a alıyordum yani.
Bu niye masamda abi benim? Yan sınıfta bir kişi korona çıkmış. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ya ben çok susadım ama su içmeye üşeniyorum.
<laughs> Ya Gülşah, Gülşah senin röportaj yapıyorum. Ciddi olur musun? Arkadaşlar ders biyoloji. Aa Nisa, Ohio. Nisa bugün çok tarzsın. Bugün Nisa çok tarz arkadaşlar. Nisa vlog çekiyorum. Şimdi cevap veriyorsun. Çantanı... <laughs> Nisa. Çantanı bırak, senin yanına geliyorum şimdi. Nisa nerede oturuyorsun? Bize yerini göster. Oturuyor.
Evet, bakın her Facebook'ta övülen tarafta oturuyor.
Aynen öyle.
Dediler ki senin eğer gösterdiğin bir milyon izlendi. Aa, bu senin arkadaşın gibi dediler.
Oha. Dün de ben yolda arkadaşımla karşılaştım. Dedi ki senin videonu arkadaş grubuna atıyorlar. Ben de arkadaşım deyip hava alayım.
Ya bak benim kanalım çok komik oldu böyle.
Ne?
Kendi kamerayı kendi çeviriyor.
Ay. <laughs> Şimdi 11. sınıf olmak nasıl bir duygu Nisa?
Güzel, artık ailemi değil.
<laughs> Feyza günaydın. Ohio.
Bana patlıcan yemeği getirdi.
Vay be.
İnsanları 20 dakika nefeslerini tutabiliyorlarmış.
Evet. Keşke deniz aslanı olsaydı.
Şaşırdım. Hayır, ben Yunus olmak istiyorum.
Tamam. Sen Yunus ol o zaman, ben de deniz aslanı olayım, olur mu?
Olur.
Tamam.
Sana 5000 kez söyledim.
Hayır.
Kaçtasın?
160'ta mı neyim?
Empati burada. Arkadaşlar size şimdi yerimi göstermek istiyorum. Ben burada oturuyorum. Gülşah'tan hiçbir şey göremiyorum derslerde. Sürekli sandalyesini geriye çekip atıyor. Ben şurada sıkışıyorum. Gülşah yapma.
Sabah geldim.
Gülşah Reyhan'ı sal.
Buraya her gün ilk geliyorum. Bugün Azra gelmiş. Benim yerimi almış.
Aa.
Geldim. Kendime sığabildiğim kadar yer, sana geniş bir yer ayarladım.
Ders biyoloji. Arkadaşlar biyoloji kitabını kim tasarladı? Lütfen bize söylesin. Yani bu kadar pikselli bir resim görmedim. Ben bile daha bak şunun pikselliğine bak ya.
Hangisi kadar?
O kadar çirkin ki içindeki resimler. Allah aşkına ben olsaydım grafik tasarımcısı keşke.
Bakayım. Sen bana bakma, ben sana bakayım. Oha!
Üstümde My Hero Academia tişörtü var. Esma bundan almak istiyordu ama ben önce aldım.
Şimdi Esma alamıyor mu?
Ne?
Şimdi Esma alamıyor mu?
Alamıyor, ben aldım.
Neden? Sizin her şeyiniz aynı abi. Bir de
Gel gelmişti ki ben kendim aldım. Gel gel gel. Arkadaşlar Esma ile bize ikiz diyorlar. Gel kutlayalım.
Reyhan istediğin şalı aldın mı?
Almadım dün üşendim o tarafa gitmeye. İnternetten alacağım. Bize 11. sınıf olmanın nasıl bir duygu olduğunu gösterecek.
Allah seni kahretsin. Yani çok güzel çünkü gerçekten üniversite sınavı öğrencisi gibi.
Evet.
İşte böyle. Ve ders çalışma isteğim gerçekten var.
Wow. Wow, hadi Betek yaparsın.
Nazar değmez inşallah.
Fighting. İnşallah. Peki onun dışında bizimle paylaşmak istediğin YouTube camiasına bir bilgi var mı?
Var abi, eğer bunu izleyen birileri 9 ve 10. sınıftaysa lütfen bırakmayın.
Lütfen bırakmayın. Bekleyin, ne biçim arkadaşsınız? Şimdi metroya giriyoruz. Yetişemeyiz. Aa bir dakika varmış, yetişiriz aslında, koşun.
Yolcularımızın Ünalan istasyonunda inmeleri.
Esma'nın ayakkabılarına nazar değer inşallah. Ne var? <laughs> Alacağım ki.
Hayır.
Alacağım.
Ağlamıyorum ama ağlamak istiyorum.
Hayır, ağlıyorsun şu an. Arkadaşlar hayatımda bu kadar şımarık bir insan görmedim yani.
<laughs>
Evet, olayı anlatmak ister misin?
Gerizekalı iki tane kız. Martı'ya iki kişi binilir mi? Hadi bindiniz o karanlıkta akşamüstü o hız yapılır mı?
Hayır. Yapılmaz. Bisikleti çizildi. Çok mutsuz.
Ben çizik bisiklet istemiyorum. <laughs>
<laughs> Yemin ederim vuracağım bir tane. Vur diyenler artı bir.
Şuradan dönelim.
<laughs> Arkadaşlar bu arada ben okul çıkışından sonra hiçbir şey çekmedim. Bu da bonus video olsun. Gülşah'ın bisikletten düşüşü anısı. Arkadaşlar benim bisikletime bakın. Ne kadar güzel çiçeği var. Bir de onunkine bakın, çizik.
Benim <laughs>
Iy, çizik bisiklet. Iy, çizik. Ağlıyor bu cidden. Ağlıyor musun?
Several days later.
Arkadaşlar merhaba, bugün Beyin keseceğiz. Betül'ün beynini keseceğiz arkadaşlar.
Beyinsiz kalacağım.
Betül zaten kullanmadığını söyledi.
Reyhan'ın beynini kesecektik ama olmadığı için yapamadık.
Sus. Söyle, beynin olmadan nail olabileceğini mi sanıyorsun? Ha?
Beynim varken bulabiliyor gibi miyim?
İşte yenisi, yenisi. Ben istiyorum.
Ben denedim ama diğerlerini daha çok. İlk olan daha güzel.
Sanırım gidemeyeceğim.
Evet, çok heyecanlı. Şu anda beyin kesiyoruz.
Kokuyor mu? Hayır hayır, seni yükselttim. Aa, çok güzel. Az sen de solak.
Ben de solak.
Allah
Burası beyincik değil mi?
Şimdi burası beyincik mi?
Şu beyincik bak.
Şu pons Ağaç.
Hadi ağacımızı bulalım. Ağaç keseceğim.
Ay bu ne be?
Betül elma kurbanlık koyuyor. Adanalı'yı laboratuvara sokmak.
Abi şöyle kessene, ortadan açalım.
Ya durun lan, nereden açıyor?
Tamam dur, eline dikkat.
Hayır öyle olursa şöyle.
Elim.
Ne yapıyorsun?
Ya ağaç bulacağım ben.
Poz verin beyinle.
Dur, telefonu açamıyorum.
Üstüm beyaz, rahat durun.
Bir kapatma kamerayı, ben bir poz daha vereceğim. Şunu elime alabilir miyim ben?
Kafana koysana.
Oha çok güzel.
Yeniyor Hayır.
Abi.
Bir dakika, burada ne vardı ki ara? Burası mı ara beyin?
Tamam işte.
Aşırı güzel.
Hocam bunlar kesmiyor ki.
Nerede?
Hocam biraz fazla parçaladık buna galiba.
Niye kesiyorsun ki daha fazla?
Ha böyle bakın, böyle böyle keseceksiniz. Böyle kesiliyormuş.
Böyle kesiyor zaten.
Ya çok biliyorsun.
Wow. Ara
Aa, bu ne? İblislerle uğraştıktan sonra.
Şimdi bir saniye.
Çok güzel.
Bir saniye.
Ha, bunun ak maddesi çok güzel maşallah.
Wow.
Oha yumuşacık.
Çok güzel.
Ben Sinirimsi bir şey bekliyordum.
Yağlı ya. Yağ
Böyle kesilmiyor falan.
Bu yağsa bunun içinde nasıl nöron var?
Her yerde.
Bence yağ ama glikoz.
Bence bize slime'ı takalamışlar beyinde.
Glikoz da değil ya. Lipid.
Lipid de yağ işte. Onun için.
Oha şu an aydınlandım.
Ay çevirdim. Ya abi çok güzel.
Çok güzel. Ay çok güzel.
Böyle şey çok mu güzel? Ya donmuş kremaya benzemiyor mu?
Aşırı iyi ya.
Şimdi arkadaşlar ben şu kıvrımlara ayrı bir ellemek istiyorum.
Dokunacağım içeri Dokunacağım. Ben bunu ne sanıyordum biliyor musun? İçi de kıvrım kıvrım böyle.
Ha, öyle ben hiç öyle hayal etmiştim. Çok
Beynin kendine ait kalmamış.
Bak Çekil.
pislik yapıyorum. Pons burada.
Bakayım.
Pons burada.
Ya paramparça ettin beyni.
Sen bizimkine bak.
Ne yapacaktım başka? Dikeyim mi? Hocam bir ders daha kalabilir miyim?
Soğan ne yap?
Pons, ben ponsu yanlışlıkla deştim ya.
Evet.
Affeder bunu beyincik ben ne yaptım bilmiyorum.
Bizim beyin niye böyle oyun hamuruna döndü?
Dedim ben sana bak şimdi dokunuyorum içeri girecek.
Bakayım.
Dokunuyorum.
Biz alıp mıncıklıyoruz yani.
Hadi canım alayım mıncıklayayım istiyorsan.
Aha kan pıhtısı buldum.
Hocam bir şey sorabilir miyiz?
Hocam yeni bir şey keşfetmiş olabiliriz şu an. Nobel ödülümüzü bekleriz yani.
Elin kılıf ve akson var.
Sizde ne var?
İşte böyle.
Bizde bir beyin parçacığı.
Beyin harika abi.
Bir lob aldık oradan. Şey bu. Bu da zar. Heh. Üstünde de ince zar var.
Bu oha işte Ben buydu.
Göremezsiniz.
Bir fotoğraf.
Ya şey yapsana.
Ya o kadar uğraşacağınıza ben size çekerim burada.
Düşündüğümden daha rica ederim. Daha böyle yumuşacık bir şey daha bir içine dokunuyorsun.
Ya siz oynayamadınız ki.
Oluyor.
Biz bayağı yoğurduk.
Biz çünkü biz nasıl insan? Biz kaliteli insanlarız. Bir
Şey, adli tıp olup, tabip olup insanların kafasını,
Tabip oğlum 1949'da yaşıyoruzdur.
insanların beynini de incelemek istiyorum arkadaşlar.
Sen tam bir nazisin, çekil. Esma beyin kestik, ne hissediyorsun? Esma bakın çalışıyor. Esma'ya nazar değdirin hemen.
Çok çalışıyorum. Bakın dop dolu kitabım.
Afran da. Tienes stres dormitory. Erva senin düşüncelerini istiyorum. Evet, beyin kestin, ne hissediyorsun?
Güzeldi ama daha çok meydan isterdim.
Yapamıyorum. Ne? Sence ben bunu YouTube'a atacak kadar editlemeye bir vaktim olur mu?
Seneye atabilirsin.
Seneye mantıklı.
Seneye zaten 3 ay var abi. 3-4 ayda anca atıyorsun.
Bence de.
Bunu paylaşmak mı?
Evet, YouTube'a atacağım. Beyin kestin, ne hissediyorsun?
Ben kesmedim ki.
Tamam, beyin kestik, ne hissediyorsun?
Bilmem.
Bir şey diyeceğim.
Evde annemiz yemek yaparken et kesince ne hissediyorsak.
Ne? Ya gerçekten beni burada manipüle etmek için doğmuş gibisin. Ayıp ayıp.
YouTube videosu mu yapıyorsun? Bir dakika.
Evet.